Ekonomide Saadet YouTube'un kıymetli izleyicileri, oldukça stresin yükseldiği günlerden geçiyoruz. Böylesi bir günde evet yine herkese açık yayınla benim yorumlarıma itibar eden, merak eden izleyicileri bir tekrar şöyle hızlıca hem gündemi değerlendireyim hem de bu 15 Eylül'e dair kendi görüşlerimi beni takip eden ve yorumlarımı merak eden kişilerle paylaşayım istedim. Az evvel böyle bir yine YouTube katıl abonelerine bir yayın çektim. Orada da özellikle çok fazla yine sosyal medyayı biliyorsunuz çok aktif kullanıyorum. Instagram'da güne benimle başlayanlar var. İşte eğlenceli paylaşımlarımla biraz daha bu zor ve hakikaten hepimizin çok stresli olduğu günlerde yüzünüzü bir parça da olsa gülümsetebiliyorsam ne mutlu bana. YouTube'da sadece YouTube abonesi olup YouTube'dan takip eden elbette izleyicilerim var ama çok fazla son dönemde hem kendi finansal danışmanlık noktasında destek verdiğim yatırımcılarımdan olsun, hem sosyal medyadan bana gelen yorumlardan olsun, inanılmaz bir şekilde dolarla ilgili tekrar böyle bir kaygıların arttığı günlerden geçiyoruz. Bunu biraz şeye bağlıyorum tabii, haklı olarak ben kendim dışında çok fazla yani böyle yorumları takip etmediğim için benim de önüme düşüyorsa dedim, diyorum ki herhalde gene böyle çok stresin çok arttığı, fazlaca değişik yorumcuların yorumlarına takılıp sizlerin bu konuda böyle daha çok panik olduğunuz zamanlar. Ha, olmalı mısınız? Evet, olmanız gereken zamanları da paylaşmış bir insan olarak söylüyorum. Keza 2021 senesinde hani beni bazen böyle iyimser olduğumu düşünenler de olabiliyor. Hiç öyle iyimser birisi değilim. 2020'den beri, az evvel de onu söylüyordum. Ben hakikaten 2020'den beri YouTube yapan, 2018'de televizyon, 2020'de YouTube'a başlayan, ben geldiğim zaman neydi hani şey derler ya böyle neler iniyordu? Kurtlar iniyordu. <laughs> YouTube'da kimse yoktu. O zamanlar evle kapandığımız zaman ben hakikaten böyle daha en azından kendi ismimden mütevellit diyeyim. Daha böyle enerjik, pozitif, nispeten kendi kişiliğimin getirdiği güçle diyeyim, sizlere yorumlar yaparak oraları aydınlatmaya o zamanlar da aslında çok zor zamanlardan geçmiştik. Keza 2021'de de daha dolar 11 lira olduğu zamanlar bu iş 14'e gidiyor, 18'e gidiyor diyenlerdenim. Çok net o zaman tabii teknik olarak da baktığım için çok net öyle sinyaller aldığımda bunları da zaten izleyicilerimle paylaştım. Biliyorsunuz o 2021'de o işte kur korumalı mevduatın önümüze getirildiği zamanları geçtik. Böyle zamanlarda da öncesinde aslında beni izleyen izleyicilere bununla ilgili öncü sinyalleri aldığımda hatta böyle saç baş olarak acayip stresli, ne kadar zorlanarak yayınlar yaptım. Belki buraya koyarız. Fatih, özellikle rica ediyorum. Üzerinden zaman geçince izleyiciler unutuyorlar veya benim iyimser yorum yaptığımı bazen düşünüyorlar. Ben şu an bunu söylemekten çok üzüleceğim ama
Eğer dolar kuru ben 11'den eyvah 13'e gidiyor, daha 11 seviyesindeyken baksınlar. Ben Instagram'da böyle zaten hani çok eğleniyorum ama artık eğlenecek bir, ben de artık isyanlardayım. Çünkü hani ben işimi yaparken eğlenerek yapan taraftaydım. Fakat gördükçe kahroluyorum. Çünkü şu anda 14.30'un üstünde oturmuş olması dolar TL için 18 üstündeki bir kotasyonu gösteriyor bana. Ve bu böyle hani şak diye olacak. Böyle hop hızlıca gideceğiz. Yani
düşünüyorlar. Ben tabii ki yine böyle kendim her zaman olduğu gibi bilgi odaklı, kendi yıllardır piyasa tecrübemi sizlere aktarma gayretinde olan birisiyim. Dolayısıyla bu kurla ilgili bir kafaları bir berraklaştırmak gerektiğini düşünüyorum. Bugün Merkez Bankası'nın bir kere bir faiz kararı vardı. Zaten bizim Merkez Bankası'ndan faiz indirimi olarak beklentimiz işte 300'dü. Sonra bu tabii son Gürsel Tekin mevzusu biraz tabii Fatih Karahan'ın enflasyon raporu sunumuyla birlikte oralarda birazcık daha herhalde 200-250 baz puan faiz indirimi gelir diye zaten böyle bir öngörüsü vardı. Genel olarak piyasanın, benim de öyle. Zaten beklentiler doğrultusunda oldu ve biz 40,5 olan faiz oranına Merkez Bankası getirdi. Bugün gündemin içerisinde bilmiyorum ne kadar takip ettiniz. Biraz bu herkes işte bu şimdi dolara da bağlayacağım. Tabii reel değerlenme mevzusunun, yani Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararından sonra metnin içerisinde yer alan TL'nin reel değerlenmesiyle ilgili olan ibarenin kaldırılmasından mütevellit artık hani bu kur üzerindeki baskı kaldırılacak mı? Dolayısıyla dolar kuru daha hızlı bir şekilde mi ivmelenecek diye ya da bunu mu ima etmeye çalışıyor Merkez Bankası diye de böyle bir ekonomi gündemi içerisinde birazcık yorumlar önüme geldi. Sizlerden de özellikle son dönemle ilgili böyle devalüasyon olacak mı kaygıları var. Beni çok fazla iş dünyasından da takip eden, iş kadını olan, gerçekten bu konuda güvenilir bilgiye ulaşmaya çalışan, bu gayrette olan kişiler de var. Biliyorsunuz az evvel de söylediğim gibi ben hani katıl izleyicilerimi hakikaten bu konuda çok eğittiğimi düşünüyorum. Onların finansal okuryazarlığını, bilgi birikimini belli bir noktaya taşıdım. Ama arada böyle stresli zamanlarda ki 15 Eylül'de bu anlamda benim Ağustos ayında daha yaptığım yorumlarda hep ileriye dönük olarak aslında Eylül ayındaki en önemli risklerden bir tanesiydi. CHP'nin kurultayın iptali kararı ile ilgili 15 Eylül'deki karar. Dolayısıyla benim birkaç tarih vardı. 11 Eylül işte bizim Merkez Bankamızın faiz kararı, 17'si Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı ve 15 Eylül'de CHP kurultayı ile ilgili görülecek dava. Şimdi burada biraz böyle hepimiz tabii kendimize göre siyasi hangi noktadan bakarsanız bakın. Eğer 1,5 hafta önceki, yani bu Gürsel Tekin mevzusuyla başlanan o karmaşa hali olmasaydı acaba bu kararı biraz ertelerler mi? Bir iki ay sonra, çünkü biliyorsunuz 30 Haziran'da görülmüştü dava ve bu davanın Belki tekrar iptali ve iptal değil pardon ileri bir tarihe atılması ile ilgili bir gündem olabilir diye düşünüyor idim. Ama tabii yine de ben hani çok büyük ihtimalle 15 Eylül'de CHP'nin kurultayının 2023 yılında yapılan kurultayın iptal edileceğini, hani o mutlak butlan diye bir ibare var ya, bu arada hiçbirimiz hani hepimiz ekonomist olduk, bir de hepimiz artık hukukçu olacağız. Çünkü hukukçuların bile yorumlayamadığı bir enteresan bir dönem de var. Yani kendi içlerinde şöyle söyleyeyim, şimdi 15 Eylül'de görülecek olan davanın elbette saatini bilmiyorum, neticede burada saat kaçta gelir o karar ama o gün yani pazartesi günü 2023 yılındaki CHP'nin kurultayının iptali kararı çıkarsa bu durumda ne olacak? Görevin tekrar o dönemde CHP'nin başında olan Kemal Kılıçdaroğlu'na görevin iade edilmesi söz konusu olacak. Yine yaz başında hatırlarsanız bu konuşmalar olduğu zaman hatta Kemal Kılıçdaroğlu bir dönem sessiz kalıp ondan sonra da yaptığı açıklamada biz CHP'yi işte adliye koridorlarında veya bana böyle bir görev verilirse hani buna yönelik işte o görevi kayyuma bırakmadan kendisinin bu görevi üstleneceğiyle ilgili açıklamaları vardı yaz başında. Dolayısıyla ben kurultayın iptaliyle ilgili karar çıkarsa bu durumda Kemal Kılıçdaroğlu'nun aynı Gürsel Tekin'de olduğu gibi bu görevi alacağını ve CHP'ye bir kayyum atanması değil kendisinin başa geçeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla pazartesi bu anlamda oldukça yoğun bir, tabii ki o saatler içerisinde yoğun bir gündemimiz oluyor olacak. Ha buna mukabilde Özgür Özel'in 21 Eylül'de tekrar bir CHP'nin kurultayıyla ilgili yeni kurultay tarihi belirledi biliyorsunuz. Bu arada inanılmaz da yani bir satranç oyunundaki böyle taşların birbirine hani yeniliyor veya yenmesi gibi müthiş hamleler geliyor arka arkaya. Çünkü eğer 15 Eylül'de bu davanın sonucunda görev Kemal Kılıçdaroğlu'na verilirse veya başka bir kişiye verilirse, yani Kemal Kılıçdaroğlu olacak tabii ki de verilirse 21 Eylül'de bir 6 gün için mi seçilmiş olacak? Bu son gündemin tartışma konusu eminim sizlerin de dikkatini çekmiştir. Belki de Kemal Kılıçdaroğlu başa geldikten sonra 21 Eylül'deki CHP'nin kurultayını ileri bir tarihe erteleyebilir de deniyor. Veya burada farklı bir çünkü CHP delegeleri de diyor ki yo bunu biz yani Özgür Özel'i biz seçtik. Bu kurultay doğru bir kurultaydı. Herhangi bir hile yapılmadı. Dolayısıyla burada bir haksızlığa uğratılan durum yok. Biz seçildik. Biz Özgür Özel'i seçtik. Dolayısıyla tekrar gelir oyumuzu veririz. Gene Özgür Özel'i seçeriz de denen bir şey var.
ne diyelim yoğun bir siyasi gündem var. Tabii ben neticede ekonomi yorumcusuyum. Geçmişte de hep bunu ifade ediyorum. Ne kadar böyle rahat günlerden geçmişiz, yani 10 sene evvelden bahsediyorum. Verileri yorumlamak daha kolaydı siyasi gündemi yorumlamaktan ama çok net bir şey var. Tabii ki siyasi taraf şu anda ekonomi tarafını oldukça fazla şekillendiriyor ve burada biz çok çok gündemin böyle gelecek olan açıklamalarla şekilleneceği ve bunun özellikle dolar tarafında hay Saadet Hanım bir şey olur mu diye soranlar açısından ben burada borsa açısından bu fiyatlamayı beklerim. Keza zaten bugünkü borsanın kapanışı da yani cuma günü bence tabii birazcık daha hani bir miktar yabancı satışı geldi. Bugünkü kapanış işte <clears throat> 10.382 seviyesinden kapattı ama hani 10 binler ve 10 binlerin altına doğru bir sarkma 15 Eylül'deki karar neticesinde gelme ihtimali var. Dolayısıyla şu anda bu saatten sonra yabancı da hani kalkıp da yeni bir pozisyonlanma böyle bir gündem varken yapmayacaktır. Hatta belki de yabancıya daha iyi bir piyasa fiyatından girme potansiyeli, girme şansı da olacaktır. Onun için ben borsa açısından çok daha dikkatli olunması gerektiğini, eğer borsada bir pozisyonunuz varsa ve bugüne kadar hiçbir aksiyon almadıysanız zaten konu dışı, hani beni izliyor olmanız belki birazcık bilginizi, dağarcığınızı arttırır ama bu zamana kadar zaten işin içinde olup bir aksiyon almalıydınız en azından endeks 11 bin lira geldiğinde. Ben hiçbir şekilde borsa pozisyonu biliyorsunuz bireysel emeklilik fonlarında da ben sizlere destek oluyorum herhangi bir ücret almaksızın. Dolayısıyla oralarda dahi bir borsa pozisyonu aldırmamıştım. Dediğim gibi borsanın özellikle kararla birlikte çok oynak olacağını, sonuçta bu karar geldi ama 21'inde de bir kurultay var. CHP kendi içerisinde pazar günü bir delegelerin kendi seçimi oluyor olacak yeniden. O anlamda bir yoğun bir şey olacak. Siyasi gündemin yoğun olduğu bir hafta oluyor olacak. Şimdi bu özellikle bugünkü faiz kararı ile birlikte benim de çok soru aldığım, hani sizlerin bu kafasındaki soru işareti, ya dolarla ilgili bir şok bekleyenler, dolar ne olacak diyenler, 15 Eylül'deki karar sonrası herkese açık yayında genel bir, yine ben tabii ki katıl izleyicilerime özel spesifik yorum yapacağım ama herkese açıkta bir yayın yapmayı yine açmayı düşünüyorum karar sonrası ama bu dolarla ilgili kafayı dolarla bozmuş olanlar için birkaç nokta var. Sizlere bunun altını çizmek istiyorum. Bir kere bence en önemli kısım şurası. Bence zaten dolar, hani yayına başlarken de bir soru vardı. Borcu olanlar, yani bana sorarsanız altınla borçlanmayın. Yani birisinden bir borç alacaksanız bile altınla borçlanmayın, dolarla borçlanın. Bakın, altınla borçlanmayın, dolarla borçlanın diyen bir ekonomi yorumcusu var karşınızda. Dolayısıyla doların dünyada değer kaybettiği bir trendin içerisinde biz gene dön dolaş tekrar aynı noktadayız ve biz evet dolar kurunun baskılanmasını konuşuyoruz. Doların olması gereken seviyeyi ayrı bir tartışma konusu.
Ama dünyada doların değer kaybettiği, tekrar altını çiziyorum. Bu sene sene başında işte 1.07, 1.08 hatta 1.03'ler 1'e 1'lere gelir mi euro dolar paritesi diye bir beklenti içerisindeyken 1.17'lere doğru, yani dünyada doların değer kaybettiği, euronun değerlendiği, dolara karşı her şeyin değer kaybettiği bir konjektür içerisinde yiz. Dünya böyle ama biz içeride dolar TL baskılanıyor ve dolar TL ne olmalı sorusunun cevabını veya dolar işte ani bir şokla sıçrar mıyı konuşuyoruz veya işte 15 Eylül'de gelecek olan kararla birlikte böyle bir sıçrayış olur mu? Şu anda bunun öncü emarelerine baktığımız zaman, yani bir dolar kuru şoku olmasını gerektirecek emarelerde geçmişle farkı şu: Merkez Bankası'nın rezervi. Şu anda brüt rezervi evet biraz altın fiyatlarındaki oynamadan da, yani yukarıya gelişten de kaynaklanıyor ama nette de, yani swap hariç net rezerv de 55-56 milyar dolarlarda, brüt rezervimiz 180 milyar dolarda ve lütfen çok daha önemli bir nokta var. Bunu ben katıl izleyicilerime veya birebir yaptığımız toplantılarda da hep gösteriyorum. Dünyanın en yüksek faizini veren ülkeyiz biz. Altını tekrar çiziyorum. Arjantin'den bile daha yüksek bizim faiz oranımız. Geçmişte ben toplantılarda önce bir Arjantin işte öyle %120'ler olduğu zamanlarda enflasyon çok yüksekti ki Milei'nin yönetimiyle birlikte Arjantin birazcık daha zapturapt altına aldı. Neredeyse hani enflasyonu herhalde bizim enflasyonumuzun da bir sonraki sene yaptığım sunumlarda veya slaytlarda onu da öyle gösteriyor olacağım. Dolayısıyla dünyanın en yüksek faizini veren, şu an 40,5 olmamıza rağmen dünyanın en yüksek faizini veren ülkeyiz. Böyle bir ortamda da elbette gelen sıcak para bir şekilde dövizini TL'ye bozup bundan önce 50'li faiz oranlarındaki elbette tabii ki buradaki faiz cazibesinin de etkisiyle doları TL'ye dönüp TL'de yüksek faizden nemalanıp ondan sonra da kurda belli bir şeyde bantta hareket ettiği için, hani enflasyonun altında bir hareketi olduğu için dolayısıyla bir ay, 3 ay kalsa, TL faizinde kalsa döndüğünde çok ciddi döviz bazında yüksek getiriler elde ettiği neredeyse 1,5-2 senedir. Yani bu trend Kasım 2023'ten beri böyle bir trend var. Onun için bunu hep ben toplantılarda da şöyle ifade ediyorum. Yani yabancının bu ülkeden inanılmaz güzel para yaptığı bir yerde biz geçmiş travmalarımızdan ve şok olacak mı kaygılarından dolayı dolarize olmakla ilgili bir şey içerisindeyiz. Yani her an böyle bir kaygımız var. Ben bunu dediğim gibi Kasım 2023'ten beri kendi yatırımcılarım veya bana soranlar dahil, ben zaten dolarda değil farklı alternatiflerde veya bir miktar hep TL faizinde onları bu anlamda yönlendirmeye gayret ettim ki zaten bunu yapanlar da çok büyük bu anlamda para kazandılar. O dönemden beri dolarda kalmış olsalardı ya da Eurobond'da kalmış olsalardı böyle bir getiri mümkün olmayacaktı.
Onun için şimdi tabii kur şoku olur mu sorusunda şimdi 15 Eylül ve 21 Eylül ve siyaseten, yani bunu bir kere şunun altını önce bir çizeyim. Benim bu yorumum böyle kısa vadede bir yorum. Yani kısa vadede kastettiğim şu. Ben sene sonuna kadarki dönem içerisinde elbette arada zaten yayınlar açıyorum. Sizlere kendi bilgilerimi paylaşıyorum. Yeni gelişmeler, Türkiye'de sabahtan akşama gündem değişebiliyor. Ama şu andan baktığım zaman ben ne Merkez Bankası'nın rezervi ne de Merkez Bankası'nın şu anda bulunduğu faiz seviyesi bana bu anlamda bir şok olacak öncü göstergesinde değil. Onun için de böyle bir kaygı taşımıyorum. Şimdi bu kadar faizin ve Merkez Bankası rezervinin yeterli olduğu bir noktada hala biz bunu söylerken ki yorumumun kısa vadede, yani ben bir aylık vadede, 2 aylık vadede, hatta sene sonuna kadar böyle bir anormal bir şokluk bir etkiden ziyade tatlı bir yukarı doğru gidiş. Yani bugün beni şok edecek dolar kuru, hani YouTuber'ların söylediği gibi öyle 70'ler falan 60'lar falan havada uçuşuyor ya, yani bir de şunu özellikle altın çizmek istiyorum dostlar. Bakın bunu katıl izleyicilerime de söyleyeyim. Konu şu bence, burada bir farklılık var ve bu farklılığı beni en azından takip eden insanların fark etmesini bir kere daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. YouTube'da işi sadece izletmek olanlar var. Yani ana amaç size izletiyor olmak. Siz oraya tıkladığınızda taksimetre çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla bunu yargılamak veya tenkit ettiğim için söylemiyorum ama ana amaç izletmek. Dolayısıyla ne kadar çarpıcı, ne kadar içerisindeki bilgi doğru, bunların hiçbir önemi yok. Ana amaç gelin oraya tıklayın ve o yayını birkaç dakikada olsa izleyin. Ana amaç bu. Bir de benim gibi gerçekten sektörün içerisinde olup yıllardır emek verip yıllardır finans sektörün içerisinde hani zaten kariyerini bunun üzerine kurmuş, çok daha nadir ve tamamen piyasacı kimliğiyle konuşup size izletmekten ziyade bilgi aktarmak ve sizin bu aldığınız bilgiyle kendi yatırım kararlarınızla ilgili bir süzgeçten geçirip aksiyon almanıza yönelik hamle yaptırmaya çalışan çok nadir insan var. Onun için bu insanlardan bir tanesi ben olduğum için bunun altını özellikle çizmek istedim. Ana amacım izletmekten ziyade size bilgi aktarmak ve doğru bilgiyi aktarmak. Onun için bu dolarla ilgili kısa vadede bir şok beklemiyorum ama dolar çok uzun olmayan bir vade ve bence bir sene içerisinde çok büyük bir, hani o bizim beklediğimiz, belki benim beklediğim, özellikle 2026, ben çünkü 2026 yani daha şimdiden, evet sene sonuna doğru yaklaşıyoruz, önümüzde bir 3 ay var ama 2026'yı inanılmaz konuşacağız. Yani yaptığım yayınlarda zaten anlatıyor olacağım ama Türkiye için son derece hem siyaseten hem Ekonomik tarafta çok daha stresli görüyorum. Onun için burayı yani hasbelkader biz 2025'i çıkarırız ama 2026 için çok büyük bir soru işareti koyuyorum. Onu zaten kendim yayınlarımda zaten anlatıyor olacağım. Onun için kısa vadede ben böyle bir şok olacak. 15 Eylül'de gelecek olan açıklamayla birlikte 18 Mart'takine benzer bir şey olur mu Saadet Hanım? Yani orada böyle bir sıçrayış oldu ama onun gerekçesi çok farklıydı. Ben o gerekçeyi biliyorum. Bunu da özel kapalı grup toplantılarda hep ifade ettim ama burada herkes açık yayında ifade edemeyeceğim. Dolayısıyla orada sıçrayışın ana gerekçesi çok daha farklı. Bir de neden buna müsaade etsin? Yani Merkez Bankası neden böyle bir kur şokunu arzu etsin bu kadar enflasyon vurgusu varken? Çünkü neticede Merkez Bankası'nın bir hedefi var değil mi? Enflasyonu düşürmeyi hedefliyor. Dezenflasyonist süreçte olduğumuzu ifade ediyor. Her ne kadar rakamlar şöyle böyle işte TÜİK rakamları desek de neticede bir hedef var. Şu anda bizim en son kaç çıktı? Ben de artık şey yaptım. 30, 32 değil mi bizim en son gelen enflasyonumuzda? <clears throat> Evet, 32.95, 33'lerdeyiz gelen enflasyonda işte Eylül ayının. Buradan hani 33 olan enflasyon Merkez Bankası'nın hedefi 24'lerdeyken hani faiz oranlarını biz bu yıl işte 40,5'lardan birazcık daha belki şimdi revizeler geldi son açıklamalardan sonra. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Merkez Bankası böyle hani faiz indirim trendinde ama yani bu faiz indirim trendine eğer bir içeride herkesi çok tedirgin edecek ani bir dövize doğru talebi arttıracak ve bunu da rezerv satışı yaparak sağlayamıyorsa şu andaki yönetim Şahap Kavcıoğlu ve Nebati yönetimi gibi bir yönetim olmadığı için gerekirse bunu 18 Mart'ta gördük. Şak diye faizi arttırdı. Gerekirse faizi indirmeye ara verebilir. Böyle bir ortam söz konusu oluyorsa da bunu yapacağını zaten ifade eden bir Merkez Bankası var. Onun için bunlar varken ortada bence bu konuyu size izletmek mahiyetli olan YouTuber'lar harici doğru bilgiyi aldınız kişiler olarak ben en azından böyle tekrar ifade etmiş olayım. Bence çok net oldu burası. Yani kafanızın çok daha netleştiğini ve berraklaştığını düşünüyorum bu açıklamadan sonra. Özellikle bu kredi kartı ve KMH konusunda da bir şeyim var. Sizlere hani söyleyeceğim. Çünkü kredi kartı ve KMH hani şöyle bir soru geldi, yani faiz oranları düşüyor ama ya kredi kartı ve KMH faiz oranları niye düşmüyor diye bir soru vardı ben yayın açacağımı söylediğimde. Orada bir tavan faiz uygulaması var.
Hani o tavan faiz uygulamasıyla zaten şu andaki faiz oranından daha düşük bir faiz oranı aslında. Yani baktığı zaman tamam vergileri falan toplayınca yüksek bir noktaya geliyor ama hani bence bir önümüzdeki ancak hani Aralık'ta filan birazcık daha kredi kartı veya KMH faiz oranlarının evet biraz daha aşağı geldiğini görüyor olacağız. Birazcık daha faiz indirim trendinin eğer siyasi tarafta çok daha fazla anormal bir şey olmaz, Merkez Bankası bir dakika deyip frene basmaz ise ancak o zaman görüyor olacağız. Kaldı ki Merkez Bankamızın iki tane toplantısı kaldı. Yani bir tanesi Ekim ayında oluyor olacak. Kasım'da toplantı yok. Bir daha Aralık'ta var zaten. Dolayısıyla yani bir daha 23 Ekim ve 11 Aralık'ta iki tane toplantısı var Merkez Bankası'nın. Bu iki toplantıda da eğer çok anormal bir gündem siyaseten karışıyorsa ve çok anormal bir noktaya gidiyorsak, gerekirse zaten faiz artışı yapacak bile bir iradeli yönetim var şu anda. Ha orada da bir değişiklikler olursa onları bilahare konuşuruz tabii ki. Yani çok başka bir şeyler oluyorsa yönetimsel olarak bakanlık değişimi vesaire gibi şu andan tahmin ettiğimizin çok üstünde bir anormallik söz konusu oluyorsa onları o günün konusu içerisinde alalım ama oralara çok fazla ihtimal vermiyorum. Onun için bir de şunu özellikle bu yayında altını çizmek istiyorum. Çünkü hani herkese açık yayında buranın çok daha dediğim gibi ilgilenilen ve dikkat çekilen nokta olduğunu düşünüyorum. Konu şu: Saadet Hanım, ben borç alacağım. Birisinden işte bir ödemem var. Dolayısıyla ben hani işte altın borçlanayım diyenler. Bak bu yayını izleyip gerçekten Ekonomide Saadet YouTube'un buraya kadar izlemişseniz lütfen <laughs> beğen yapmayı, onu hemen araya sıkıştırmam lazım. Beğen yapmayı daha çok insana ulaşmak adına, hakikaten emeğim adına da tabii ki ve lütfen kanala abone olarak desteklemeyi ihmal etmeyin. Şimdi konu şu: eğer siz borçlanacaksanız birisinden bir yani 50 bin 100 bin neyse, ya Saadet Hanım ben altın borçlanayım, sakın yapmayın. Bak bu önümüzdeki bir sene eğer birisinden borç alıp peyderpey ödeyecekseniz dolarla borçlanın ama altınla borçlanmayın. Bir kere daha altını çiziyorum. Dolarla borçlanın ama altınla borçlanmayın. Doların dünyada globalde değer kaybettiğini, hatta önümüzdeki yıl çok daha euro dolar paritesinin de euro lehine geleceğini, yani doların globalde değer kaybedeceğini düşündüğüm için içeride evet stresli bir ortam var, siyasi riskleri konuşuyoruz. Evet içeride baskılandığını, bu anlamda kontrollü bir kur olduğunu konuşuyoruz. Ama oradaki hani altın hem dolar yükselişini hem altının dünyada globalde değerini içinde barındırdığı için, biz bu konularda geçtik biliyorsunuz zaten çok iyi. Dolayısıyla barındırdığı için En azından altın borçlanarak borcunuzu katlamayın ki dolar bu noktada çok daha diğer para birimlerine göre, hani mesela euro mu borçlanayım Saadet Hanım, dolar mı borçlanayım? Dolar borçlanın derim size. Euro değil. Çünkü Euro'nun 2026'da da daha fazla değerlenme potansiyeli var. Sterlinin de daha fazla değerlenme potansiyeli var. Buraları böyle detaylıca zaten dediğim gibi katılda izah ediyorum. Ama genel olarak altınla ilgili de böyle çok ivmeli uzun zaman yatay seyrettik. Neredeyse 4 ay yatay seyretti. Sonra Jackson Hole toplantısı, yani Ağustos'un son günü itibariyle böyle şak diye böyle ivmeli bir hareketi oldu. Bu tip ivmeli hareketler ben böyle bir anda, hani şunu hep söylüyordum zaten katıl izleyicilerime de, 3500 doların ons bazında yukarı doğru gidip yeni bir yelpaze diyeyim. Hani böyle bir 3500-3750 bandı, 3800 bandı band aralığı olarak bu yelpazeye doğru gidecek bir ortamın içerisine gideceğimizi zaten Ağustos ayının pozisyonlanma ayı olduğunu da ifade etmiştim. Dolayısıyla aslında bu bandın içerisindeyiz ama çok hızlı bir hareket olduğu için bu hızlı hareket böyle zamanlarda ben hep biliyorsunuz artık tanıyorsunuz da beni diye düşünüyorum. Alırken kazanmak lazım. Onun için hani burada bir ihtiyacınız var, taşıt alacaksınız, başka bir yere kullanacaksınız, satış amaçlı olabilir. Ama alım için ya Saadet Hanım bir daha gelmez mi? Yok, yani Amerikan Merkez Bankası 0.25 faiz indirimi yapar ama daha böyle yine Powell açıklamalarıyla daha piyasaya böyle daha şahin açıklamalar içerisinde bulunur. Bir tekrar böyle dengelendiğini, hatta 3500 dolarlara doğru sarktığını da görürüz. Kısa vadede söylüyorum. Orta uzun vadede çok başka tabii ki senaryo ama kısa vadede 17 Eylül'de Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısından zaten bir faiz indirimi artık çok muhtemel. Yani Jackson Hole'da buna işaret ettiği için zaten biz altın onsunun böyle hızlıca işte faiz indirimi de geliyormuş deyip merkez bankalarında birazcık alımı ve dediğim gibi yani çok uzun bir süredir Nisan başından beri, neredeyse Nisan ortasından beri yatay seyrediyordu ve şunu da söylemiştim ben, bir yöne doğru kırılacak bu, yani kırılmak istiyordu. O yönde 3250 dolarların altına doğru değil de işte 3500 doların üstüne doğru olmuş oldu. Gram bazında da dediğim gibi yani birazcık daha hani dolar TL'nin de etkisi var gramın üzerinde. Gümüş için de yani şöyle söyleyeyim, ben bu tip yerlerde böyle ani yükselişlerin olduğu zamanlarda daha sakin kalmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü piyasada ana odağınız para değilse, yani siz bütün konsantrasyonunuz burada değilse, hani panik olup ya da bu çok gidiyor, hani çok yükselecek deyip hareket yapmaktansa bütün tasarrufunuzda böyle zamanlarda kendinizi frenleyemiyorsanız, işte o duygunuzu yönetemediğinizi düşünüyorum o zamanlarda. Lütfen diyorum ki paranızı bölünüz ve kademeli olarak işlem yapınız. Onun da size çok daha maliyetsel açıdan en azından yukarı giderken ay işte bak İyi ki almışım demenizi sağlar. Ha, tamamını almış olsaydınız evet, ama aşağı gittiği zaman da bu sefer ay bak iyi ki kademeli almışım, işte en azından maliyetimi aşağı doğru giderken dengeleme şansı verdi demenizi sağlar. Dolayısıyla hani bu noktada birazcık daha dediğim gibi çok iyi alım seviyelerinden ziyade birazcık daha böyle bu kadar hızlı ivmeli hareketin bir soluklanması olur kısa vadede. O soluklanmada 17 Eylül'de bizim Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı çok daha önemli oluyor olacaktır. Ben söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi ben 15 Eylül'de karar geldikten sonra da bir yayın açmayı düşünüyorum. Bence söyleyeceklerimi çok net ifade ettim. İnşallah faydasını görürsünüz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.